Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. KAZĞAN İLETİŞİM'den selam. iPhone SE nasıl sıfırlanıyor onu sizlerle paylaşacağım. Telefonu sıfırlamak için iCloud hesabınızda şifrenizi bilmeniz gerekiyor. Bir de aynı zamanda telefonunuz Wi-Fi'ye bağlı olması gerekiyor. Çünkü sıfırlamak için sizden parola isteyecek. O parolaya girmek için Wi-Fi'ye bağlı olması gerekiyor. Yani internete bağlı olması gerekiyor. Telefonu sıfırlamak için ayarlar kısmına giriyoruz. Ayarlardan genele geliyoruz. Genelde en altta sıfırlama seçeneği var. Sıfırla diyoruz. Tüm ayarları sıfırla, tüm içerikleri ve ayarları sil. İkinci seçeneği kullanıyoruz. Silmeden önce iCloud yedeklemenizi güncellemek istiyor musunuz? Yedekle, sonra sil, şimdi sil. Yedeklediğim için şimdi sil diyorum. Bu işlem tüm ortamları ve verileri silinecek ve tüm ayarlarınız sıfırlanacaktır. iPhone'umu sil diyorum. Evet, uyarıyor çünkü önemli bilgilerinizi içerir diyor. Evet, sil diyorum. Evet, burada gördüğünüz gibi Apple kimliğim yukarıda parola istiyor. Evet, şu anda parolamı girdim. Burada 3 tane seçenek var. Parola hatırlamıyorsanız parola unuttum yazın. Size SMS gelecek. Doğru parolayı bulana kadar. Vazgeç, bir de sil. Sağ üst köşede sil seçeneği kullanıyoruz. Evet, şu anda bütün verileri sildi ve cihazımız aynı zamanda sıfırlanıyor. Yani fabrika ayarlarına dönüyor. Sıfır alırken nasılsa aynı şekilde tekrar karşınızda buluyorsunuz. Eğer ki internete bağlı olmasaydı sıfırlayamazdınız. Bilginiz olsun. iCloud hesabınız yani Apple kimliği diyor, yani gerçekten yani kimlik kadar zor bir şeydir. Bunu bilginiz olsun. Bunu önemli bir not olduğu için defterinize yazın veya da bir yere saklayın unutmamak için. Evet, bu işlem 5-10 dakika sürebiliyor. Zaten sıfırlama bölümüne geldikten sonra artık internet bağlantısı kesiliyor. Kesilse bile yani devam edebiliyorsunuz. Evet, gördüğünüz gibi şu anda cihazımız sıfırlandı. Evet, videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.